Beri soruyoruz. İlk günden beri soruyoruz. Bir dar çerçeve çizdik. Bu dar çerçevenin dışına çıkmamaya çalışıyoruz zaten. Bu dar çerçeveden biri bu. Birisi bu. Yani birisi bu. O yüzden bütün hepsini, bu açıklamaların hepsini, evet Cemal Bey demiş ki defalarca izledik bunları. Kesinlikle. Biz bu arada Cemal Bey bu dosya çözülene kadar sadece bunları izleyeceğiz. Yani yeni bir şey çıkana kadar. Çünkü biz bunların etrafında dönüp sorularımızı muhataplarına böyle soruyoruz zaten. 1000 kişiye, 10.000 kişiye, o buradan geldi, şu buradan geldi, o buradan çeteymiş, bu buradan buymuş falan filan. Bu işlere girmeyeceğiz. Çünkü o dar çerçeve etrafında gidilirse gazetecilikte, gazetecilik ısrar işidir ve bellek işidir yani. O yüzden böyle hatırlatmalı işler yapıp bu haberi kimin yaydığını bulup çerçeveyi böyle daraltmayı tercih ediyoruz. Dosyaya da dikkat edin, zaten burada dönüyor. Şimdi bütün bu tartışmalar üzerine dün avukatı bizim burada hakikaten sorduğumuz soruları birleştirip kriminal raporu da beklemeden, TÜBİTAK'tan gelen raporu da beklemeden çıktı, dedi ki kardeşim hadi görüşürüz sesi Güllü'ye ait dedi. Biz de o zaman şöyle bir soru yönelttik kendisine. Dedik ki ya siz bunu düşünüyorsanız, hani bunun böyle olduğunu düşünüyorsanız siz o odada değilsiniz. Sorduk dün röportajımızda da, siz o odada değilsiniz. O orada olmayan biri olarak siz buna nasıl kanaat getirdiniz? Nasıl kanaat getirdiniz? Yani siz iki kişinin duymadığı şey duymamış. Tuğyan duymamış. Sultan duymamış. İki kişi duymamış. İkisinin duymadığı sesi siz nasıl duydunuz? Siz nasıl duydunuz? Siz tabii ki de müvekkilinizi savunabilirsiniz ama burada sizin duyduğunuz gibi biz de duyduk. Çünkü biz de kriminal bir raporda bir gidip resmi bir yerden bir çözümleme, dijitalden bir sonuç almadık. Siz de almadınız. İkimiz de bir sonuç almadık. İkimiz de duyduğumuz sesi analiz edebiliriz. Bu kadar. Yine bugün birkaç kişi daha bize yazdı. İşte kelebek iddiası falan filan var. İşte kelebek gör falan filan. Geçin bunları arkadaşlar. Bakın geçin bunları. O sesler hani montajdı? O sesler hani doğru değildi? Mesela daha kriminalden rapor gelmemiş. Onun hadi görüşürüz sesi olduğunu kim nasıl kabul etti? Kim nasıl kabul etti? Eğer bu seslerin hepsini siz kendi içinizde bir analiz yaptırıyorsanız, TÜBİTAK'ı beklemeden, resmi kriminal raporu beklemeden hareket edecekseniz o zaman sosyal medyada mesela seslerin analizi yapılıyor. O zaman herkes o analizlere göre hareket etsin ki etmiyorlar. O yüzden bugünün en önemli haberlerden birisi de Sabah gazetesinden Abdurrahman Şimşek'e ait. Haber aynen şöyle arkadaşlar.
Güllü'nün şüpheli ölümüne ilişkin soruşturmada ses kayıtları bölümü yeni bir aşamaya taşındı. Ses kayıtları TÜBİTAK'a gitti. Başsavcılığın TÜBİTAK'a ilettiği yazıda 3 kritik talimat yer aldı. Bakın 3 kritik talimat. Bizzat başsavcılık. Bakın savcılık değil başsavcılık. 3 kritik talimat yer aldı. Talimatlarda seslerin iyileştirilip kayıt kalitesinin arttırılması, seslerin karşılaştırılıp kimlik tespitinin yapılması, konuşmaların detaylı analiz edilmesi. Bu üç talimat bizzat başsavcılıktan TÜBİTAK'a gitti. Hangi sesin kime ait olduğuyla ilgili bir çalışma yapılacak. Çünkü oradaki önemli olan şey bu. Çünkü avukat onun üzerine çalışıyor. Bu arada bu dün yaptığımız röportajın etkisi bu yüzden çok önemli. Çünkü avukat böyle bir şey söyledikten sonra bütün her yerde bu artık yayılmaya başlandı ve böyle bir şey varsa başsavcılık hızlıca hareket etti. Bu bizim röportajımızın ardından böyle bir yani bu talep ve haber ortaya çıkmış oldu. Bu detaylı çalışma yapıldıktan sonra, yani hangi sesin kime ait olduğu evin içerisindeki çalışma yapıldıktan sonra konuşmaların açık dökümü yapılacak. Tape şeklinde çıkarılacak, raporlaştırılacak. Bu raporlama alınacak, başsavcılığa gönderilecek. Yalova Cumhuriyet Başsavcısı da TÜBİTAK'taki bu gelişmeyi bizzat yerinde, yani süreci bizzat yerinde takip etme kararı aldı. Başsavcı TÜBİTAK'ın Kocaeli Gebze'deki tesislerine giderek uzmanlarla teknik inceleme ilişkin koordinasyon toplantısı yapacak. Bunun ardından da işte o şey TÜBİTAK'taki işlem ve süreç hızlanacak. Yani burada önemli olan şeylerden birisi bu arkadaşlar. Bizzat başsavcılık, avukat çünkü yeni bir şey söylüyor. Avukat diyor ki hayır o ses Güllü'ye ait, ben dinledim diyor. Tamam, sen kendi çözümlemende, kendi kriminal raporlamanda <laughs> böyle bir şey duymuş olabilirsin. Bunu raporlayabilirsin. Kendine raporlayabilirsin sadece. Ama başsavcılık diyor ki ben bunu TÜBİTAK'a gönderdim. Bir kuruma gönderdim. Bu kurum inceleme yapacak ama ben kuruma 3 talimat gönderiyorum. Bu talimatlardan birisi, git kardeşim bu sesin bir analizlerini yaptır. Sonra hangi ses kime ait bunu bul. Çünkü o hadi görüşürüz sesini de biz diğer bütün analizleri de orada duyacağız. Orada duyacağız ve kriminal rapor önümüze geldikten sonra bambaşka bir senaryoyu tartışacağız. Belki kriminal rapor diyecek ki evet hadi görüşürüz sesi Güllü'ye ait. O zaman da diğer seslerin hepsine bakılacak. Önceki seslerde tartışmalar, bulgular bütün hepsi yerine orada oturmuş olacak. Ve bundan sonra dosya bambaşka bir yere ilerleyecek. Eğer hadi görüşürüz sesi Tuğyan'a aitse o zaman avukatın bütün savunması boşa düşmüş olacak. Bütün savunması. Yani dün avukatın bunu kendi ağzından o yüzden bilerek ısrarla Engin'e bir daha ara, bir daha söyle, kendisi sesinden söylesin, kendi söylesin deme nedenlerinden birisi buydu ki kayda geçsin. Çünkü yarın bir gün mesajlaşmayı reddedebilir. Hani mesela öyle bir mesaj yok diyebilir yani. Bir yandan mesajları okumaya çalışıyorum. Ya burada bir hani olağanüstü bir durum varsa da bunu açıklamıyorlar. O biraz ilginç olan taraflardan birisi bu. Şimdi bir diğer iddia da şu. Yine bu arada sabah şovda Sevilay Hanım'ın bir yayını var. O da bu dosyayı ele aldı. O da bir YouTube kanalı demiş. Ona da hani kırgınlığımı iletmiş olayım buradan. İsim almaları yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü burada hani biz aldığımız mesela az önce Abdurrahman Bey'in haberini aldık. O da kaynak gösterdi. Kaynak göstermek önemli bu tarz durumlarda. Sevil Hanım diyor ki bir temizlikçiden bahsediyor. Şimdi evi temizleyen biri var. Bu çok önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Güllü Hanım hayatını kaybetmeden 10 gün önce temizlikçi eve geliyor. Temizlik yapıyor. Yanlış değilsem kendisi ulaşmış oradaki hanımefendiye. Onunla görüşmüş. Diyor ki ben eve geldiğimde salonda bir kamera vardı. Bu kameranın fişi takılıydı diyor.